Hadi Türkiye'ye gidelim. Merhaba arkadaşlar. Yine havaalanındayım ve nereye gidiyorum? Önceki videomu izlediyseniz biliyorsunuz ki Türkiye'ye gidiyorum. Eve gidiyorum. Bağıramıyorum, çok insan var. Şimdi bagajlarımı verdim. Verdikten sonra bir 10 dakika falan beklemem gerekiyor. Eğer içinde bir sorun varsa beni bir daha çağırıyorlardı. O yüzden onu bekliyorum. Onu beklerken hemen size bir açılış yapmak istedim. Çok heyecanlıyım. Bir yandan da çok gerginim. Bu arada benim gittiğimi kimse bilmiyor. Tamamen bir sürpriz olarak gidiyorum. Sadece erkek kardeşlerim biliyor. Biri Almanya'da zaten. Biri de beni işte büyük ihtimalle almayacak. Çünkü ben gece 3-4 gibi falan iniyorum. Ona gelme dedim. Ben evet taksiyle geçerim dedim ama bakalım nasıl olacak, inanın ben de bilmiyorum. Allah'tan bu sefer aktarmasız gidiyorum. <laughs> Birazcık onun rahatlığı var yani. Direkt geçip uyuyup o mis gibi ineceğim. Bagajımı verirken gene ve gene biliyorsunuz ki tam bir fazla kilo kraliçesi olarak gene fazla kilom vardı ama hallettik ya. Tatlılıkla çözüyoruz biz de. Bir gün patlayacağım. Bakalım ne zaman. Bir gün patlayacağım ama inşallah patlamam. Yani aileme ve arkadaşlarıma sürpriz yapmak istiyorum. Umarım gerçekten güzel ve saçma tepkiler verirler bana. <laughs> Ve kazasız belasız kapıya gelmiş bulunuyorum. <laughs> Ay gerçekten çok şükür. Çantamda çünkü bazı unuttuğum şeyler vardı. Onların sorun olmasından bir tık korktum. O yüzden Deniz'i dışarıda bekledim ki sen sakın gitme. Bunları atmamı isteyebilirler. Asla atmam onları. Sen bekle orada dedim. O da sağ olsun bekledi. Ama hiçbir sorun olmadı. Gate'e geldim. <sighs> Çok heyecanlı. Acaba nasıl bir tepki verecekler bana?
Gerekli durumlarda yeleği başınızdan geçiriniz, bantları öndeki bağlantı yerlerine takınız ve ayarlayınız.
Anonsta başladığına göre biz gidiyoruz.
Can yeleğini uçağı terk etmeden hemen önce kırmızı kollardan çekerek şişmez.
Go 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 go. Bu arada size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Kendime yol arkadaşı buldum. <laughs> Uçağa binmeden hemen önce Büşra ile tanıştım. Selam, merhaba. <laughs> Ve tam arkamda oturuyordu. Böyle tam çaprazımda oturuyordu. Benim yanımda oturan beyefendiden rica ettik. Yer değiştirdik. Şu an tam bir yol arkadaşım var. İnanılmaz değil mi? <laughs> Ay çok karanlık. Neyse bakalım neler varmış.
Vereyim mi zaten?
<laughs> Göster, terliklerimiz var.
Terliklerimizi bu şekilde giyiniyoruz.
Evet. Neden kırmızı oldu bunlar? Ne ara döndü ya?
<laughs> Türkiye bayrağı gibi.
<laughs> Bu ne?
Başka? Bir dakika dur.
Göster. Evet, sen göster.
Göstereceğim.
Evet, bir şey.
Göstereyim. Böyle bir kulak tıkacımız var.
Kulak tıkacımız var. Okey.
Başka ne var? Çorap var.
Çorap var. Oo.
Kırmızı evde.
<laughs> Arkadaşlar biz niye kırmızı başlık? Ben onu çözemedim tam.
Buradan lip balm.
Lip balmımız vegan. Bunu beğendim.
Ve burada da bir ne bu? Diş macunu ve diş fırçası.
Evet, diş macunu ve diş fırçası var.
Ve bitiş.
Evet, bu kadar. Çantalarımız da böyle. Değiştirmişler bayağı şeyleri.
Evet yani biraz gereksiz olmuş ama olsun.
Benim ellerime çok uyumlu yalnız, farkındayız. <laughs>
Ay evet. Kapı.
Dırım dırım dırım. Gidelim. Günaydın. Yani kime günaydın çok bilmiyorum ama şu an saat 4 civarında. Ve biz geldik ve pasaport sırasını geçiyorum. Kimse beni almaya gelmediği için sonra taksiye binip eve gidiyorum ve annemi uyandırıyorum. Nasıl ama <laughs> sabah sabah gece gece kadını birazcık korkutayım. <laughs> Gizem'e gidiyoruz, bakalım nasıl tepki verecek.
Sonradan ha dedim ki tamam. Yani fotoğraf falan vardı giderken.
Bölüyorum ama.
Ne? Nasıl ya? Bir dakika.
Ay.
Nasıl ya?
Çok pardon.
Gerçekten mi?
Ay ayaklarım titredi ben de.
Ay ya. Hoş geldin.
Merhaba.
Eşek ya. Ne zaman geldin sen?
Bu sabah 5'te çok yorgunum.
Ya kıyamam sana. Hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Bırakamam, böyle kalabilirim yarım saat falan.
Ağlamadım. Ağlamadım.
Evet.
Ağlamadım. Neyse. Bu fail. Bakalım nereye ağlayacak bana.
Yukarı. Özür diliyorum rahatsızlıktan dolayı.
Şimdi kuzenime gidiyorum. Yaprağa gidiyorum. Böyle mi gideceğim? Evet. Hadi.
Yaprak Hanım. Evet. Bir sıkıntım var bütçeyle ilgili, bir konuşabilir miyiz? Buyurun. Bir misafirim var. Hayır ya, hayır ya.
Ağladı.
Kızım kadar. Ay bir şey söyleyeceğim, ben çok heyecanlıyım. Ben bu kadar niye heyecanlıyım? Oh. İyi misin? Bir de o kadar şey gibi.
Hayır, hiç iyi değilim.
Evet. Çok bir anda bir ciddi.
Evet.
Evet. Ne haber? Gel sen de gel.
Çok eşek ya.
İyi yaptın.
Ay çok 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 kötü oldum şu anda.
Ben şokumu atlattım. Yaptım ya. Yapmaz olur musun?
Çok çok şey oldum böyle hani seni bir anda aile sandım. Yani bu kadar büyük değil dedim.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Aynı şey ben de. Bunun arkasında biri var böyle. Bakıyorum gel diyorum ama şişiyorsun gelmiyor.
Aynen Gamze yapıyor. Gel yapıyor. Böyle bakıyor. Gamze işte böyle bakıyor böyle. Gamze.
Ben senin geldiğini anlamadım. Arkamdaymışsın yani.
He, arkanda lan. Ne haber?
Ay ellerim şey oldu ya.
Ben de titriyorum. Ben niye titriyorum ama?
Ya.
Sürpriz yapan benim.
Evet. Ya saçın ne kadar güzel olmuş senin gerçekten.
Teşekkürler.
Ya of ya.
<laughs> İyi misin? Güzel oldu.
İyiyim.
Bu da hala çekiyor.
Evet.
Evet, ve çok parça parça bir video oldu. O yüzden hemen araya girip bir kısa açıklama yapmak istedim. Ama ne yazık ki anneme, teyzeme, babama yaptıklarımın videosu yok. Annem videoyu çekmeyi başaramamış. <laughs> Kardeşim de anneme yaparken çok karanlık. Ben sabah 5 gibi falan gelmiştim. Orası hiç olmamış. O yüzden onlara bir tık üzüldüm. Ama artık arkadaşlarıma devam ederiz diye düşünüyorum ben de. Yani zaten böyle çok uzun uzun bir video olsun istemiyordum. Böyle tam böyle yani kısa, hem yolculuk birazcık, biraz da işte bizimkilerin tepkilerine gelmek istiyordum. Öyle oldular. Yani bilmiyorum, böyle hiçbir kadar ağlamadılar. Ağlasalar değildi falan demiş. <laughs> Bana malzeme çıkarmadılar falan ya. Yok yok, çok mutlu. Ayrıca ben onlardan da heyecanlıydım biliyor musunuz? İnanılmazdı yani. Niye böyle oldum hiç bilmiyorum. Bir de ben çok uykusuzdum. Sabah biliyorsunuz ki 4 gibi falan indim. 5 gibi evdeydim ve sonrasında hiç uyumadım. Zaten annemleri uyandırdıktan sonra aynen güne başlamış olduk. Ama yine de enerjim iyi gibi hissediyorum ya. Bence iyi. Sence Yaprak şu an saat kaç? 2:30 ve iyiyim yani. Hiç kahve içmedim <laughs> yani henüz. Böyle en son raddede kahve içmek istiyorum.
Mükemmel.
Çayla devam ediyorum. Neyse bakalım. Akşam da diğer bir kuzenimi görmek istiyorum. İnşallah herhangi bir aksilik olmazsa. Bakalım. Bir iki kişi daha büyük ihtimalle gösteririm düşünüyorum. Ben niye dönüyorum zaten böyle bırı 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 bırı. <laughs> Neyse işte öyle. Hadi sonra görüşürüz. Hello. Ben geldim. Ay şok oldu. Ay şok oldu. Ya ben de oldum. Ay canım Çekme lan da.
Yaptın mı?
Ay kanka atayım. Hadi gidelim. Hop. Ben geldim. Gelecekten geldim. Hatta ve hatta Kore'den geldim. Ay evet, ben Kore'deyim arkadaşlar. Çok saçma değil mi ya? Ama öyle yani, ne yapayım, Kore'deyim. Ben Kore'ye geldikten sonra videoları editlemeye başladım ve gördüklerim beni şok etti. Çünkü video yok. Yani daha çok göremediklerim beni şok etmiş oluyor bu <laughs> durumda. Yani olanlarda da bir tanesinde zaten şeyim böyle şöyle. <laughs> Böyle uzun da çekmişim. <laughs> Yani hızlandırınca saçma sapan bir şey oluyor böyle gerçekten. Diğer çektiklerimi de istemeyenler vardı. Ay lütfen beni koyma falan dediler. Doğal olarak onlara da saygı duymam gerekiyordu. Ya aslında sanki Seva da öyle bir şey söylüyor ama ben arada duymazlığa vurdum onu. Allah'ım inşallah bana kızmıyordur. <laughs> Yani kısacası ben böyle 10 kişiye falan sürpriz yapıp size 3 kişiye gösterebildim bu videodan. Üzdü bu birazcık beni. Çünkü istediğim şey böyle herkesin ufak ufak tepkilerini size göstermek. Çünkü ben çok heyecanlıydım, aşırı heyecanlıydım. Onlardan daha çok heyecanlı olabilirdim o an yani. O yüzden onların da tepkilerini göstereyim böyle bana çok tatlı bir anı kalsın istemiştim. Çok o kadar olmadı. Küçük bir şey oldu ama tabii çok tatlı gene de. Ona bir şey söylemiyorum ama küçük bir anı oldu. Bilmiyorum, bir sonrakine gene mi yapsak ya? Bir şeyler bir düşünelim biz. Bakalım buna ya. Bu sefer ama profesyonel video çeken biri gideceğim. Başka türlü olmuyor. <laughs> Neyse. İşte o yüzden bunu tekrardan burada çekmek zorunda kaldım. Çünkü editlerken bunun böyle olmayacağını fark ettim. O yüzden de şu an size gelecekten ses. <laughs> Neyse ama haftaya olanın videosunda da sonu çok kötü. Daha kötü. Bu halime dua edeceksiniz ama onu siz istediniz. Ben onu sordum. Siz dediniz ki olsun. Neyse tamam. Spoiler yok. Ya da var, Instagram'dan takip eden zaten biliyor. Neyse. Tamam işte o kadar. <laughs> O zaman benden bu haftalık bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Beni özleyin. Haftaya görüşürüz. Abone oldunuz mu ya? Abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.